Harikaydı ya, harika. Büyülenmiş olarak izledim. Böyle kaldım. Aysu'ya dedim ki hangisini beğeniyorsun? Önce bu güzel eserlerin sahibesi Suna Özdemir hanımefendiyi çağırıyorum huzurlarınıza. Alkışlarla. Bir kadın olarak böyle iş dünyasındaki başarılı kadınlarla ben bir kadın olarak gurur duyuyorum. Aysu'ya dedim ki hangisini beğendin dedim. Aysu gel yanıma. Şuradan dikkatlice gel. Şunu çok beğendim dedi. Hepsi çok güzel Seda ablam ama dedi onu beğendim biraz daha dedi kapatırsa dedi ki Suna Hanım bunu mükemmel bir şekilde yapar. Sevgili Suna, gerçekten gurur duydum yaptıklarında. Bu başarı hikayesini nasıl başladın? O yolu biraz bize anlatır mısın?
Bu başarı, evet. Bu başarı hikayesi evinde bir dikiş makinesiyle hobi olarak gördüğü dikişe başlayan bir genç kızın hikayesi. Bir dikiş makinesiyle bugün Türkiye'nin tanınmış iş kadınlarından sektöre yön veren bir modacısı haline geldim.
Helal olsun, helal olsun. Tasarımlarında özellikle dikkat ettiğin noktalar var mı Sunacığım?
Ben şimdi gelin kızın hayalini gerçekleştirdiğim için gelin olacak kızın hayali ya çok çeşitli. Şimdi sadelikten hoşlanan var, ışıltıdan hoşlanan var.
Ha, doğru.
Baktığınız zaman inci seven var, taş seven var. Osmanlı figürlerini seven var, daha batı figürlerini seven var. Ben ne yapıyorum? Hepsini harmanlıyorum. Kim ne istiyorsa sadelikten yana olanlara sadelik, ışıltıdan yana olanlara da saraylara layık gelin yapıyorum.
Ona göre değil mi? Ne güzel, helal olsun sana. Peki 2022 gelinlik, nişanlık, bindallı modası nasıl oldu? Değişiklikler var mı? Mesela 2022'de neler?
Şimdi 2022 biz bir pandemi geçirdik biliyorsunuz ve yurt dışından ürünlerde ihraç sıkıntısı yaşadık.
Daha çok ne talep ediyorlar? Bayağı bir durduk. Evet.
Biz de ne yaptık? Kendi dantelimizi kendimiz üretmeye, kendi kristalimizi kendimiz üretmeye başladık.
Harikasın.
Yerli ürünlerle daha güzel, mesela gördüğünüz birçok ürün yerli tasarımdır.
Helal olsun.
Hanımlara evde iş imkanı sağlayarak, onlara işlemeler vererek gördüğünüz birçok ürün el işidir.
Evet.
Yani onlara da istihdam sağlıyoruz bir nevi. Genç kızlarımıza makyaj öğreterek, onları bütünleştiriyoruz, baş tasarımı öğreterek baktığınızda bir bütünlük ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani tamamen dediğim gibi yerli pazara dayalı bir üretim yapmaya çalıştık.
Bu konuda da seni tebrik ettim şu anda vallahi. Peki sadece tesettür mü çalışıyorsun sevgili Suna Özdemir, yoksa istek doğrultusunda açık modellerde tasarlıyor musun ki gördük. Evet, hem tesettür hem isteğe bağlı.
Gördüğünüz gibi. Evet, evet, evet. Aslında ben Türkiye'de Bakayım. Önceden tesettürlü kızlarımız gelinlik bulamıyordu. Bundan yıllar önce, 90'lı yıllardan bahsediyorum.
Evet.
Ben 30 yıldır bu işi yapıyorum. O yıllarda bulamayınca dedim ki bu sektörde bir açıklık var ve ben sektöre oradan giriş yaptım. Ve sonrasında da tabii açık kızlarımız dedi ki ya abla ne yapıyorsun sen, tamam kapalı güzel şeyler yapıyorsun ama bizi de düşün. Mesela sanat camiasından çok güzel isimler, neden bizlere de yapmıyorsunuz?
Tabii.
Ben de artık açıkta çalıştım.
Sen her şeyi yaparsın, ben anladım.
Teşekkür ediyorum.
Peki genç kızlarımız için mesela vücut tipine göre bazen kızlar seçemeyebiliyorlar. Ya da yanında gelen aileleri ya da arkadaşları onları yönlendiriyor.
Evet, evet.
Yanlış yönlendirebiliyor. Sen vücut tipine göre mi yönlendirirsin? Ne yaparsın? Değiştirebiliyor musun? Fikirlerini değiştirmek kolay oluyor mu?
Fikirlerini değiştirmiyorum ama gelinlikleri değiştiriyorum. Ne yapıyorum? Şimdi 44 beden, 48 beden, 50 beden. Şimdi bu bir gelin hayali var. Hayaline incecik, zarif görünmek. Ben de kalıplarımı daha böyle ve daha arkadan sıkı ama sıkarken de canını yakmasın diye içine elyaf koyarak hani onları daha hani böyle fit bir görüntüye sahip. Mesela 48 beden, 38 beden görüntüsüyle gönderebiliyorum düğününe.
Ben diyorsun onu şekillendiririm, üzülmesin, kendini bana...
Tabii tabii. Gelinliği kişiye göre yapıyorum.
Bence de.
Asla kişiye göre gelinlik yapmıyorum. Diyorum ki sen bu gelinin içine girebilirsin. Zaten birkaç da ödem atıcı işte tavsiyelerimiz oluyor.
Öyle öyle. Zaten düğüne yakın gelin adayları hemen detokslara başlıyorlar.
Evet, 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 evet.
Hemen bir disipline giriyorlar.
Bakım, değil mi? Cilt bakımı, vücut bakımı.
Değil mi? Onlara da karışıyor musun? Müdahale ediyor musun?
Kesinlikle.
Helal sana.
Ablalarıyım. Şimdi siz ekranların ablası sultanısınız.
Evet, değil mi? Aynen, öyleyim.
Ben de gelinlerin ablasıyım.
Vallahi nasıl şimdi Aysu? Helal olsun. Nasıl diyor ki Suna Hanım, ben bu gelinliği beğendiyse gerekli şekilde kapatır giydiririm. Ne diyorsun?
Bu güzel Seda abla.
Ha?
Bu güzel.
Ne güzel hayalleri var hepsinin.
Aslında gelinimiz keşke bizim elimizden mi geçseydi? Biraz makyajı, tasarımı.
Düğünde, düğüne.
İnanın büyülerdik. Damat böyle gözünü alamazdı.
O zaman düğünde tamamen sevgili Suna Özdemir'e bırakacağım Aysu'yu.
Kesinlikle. Ve gelinliği bizden. Gelinliği bizden.
Evet, gelinlik de.
Gelinliği de bizden.
Tamam. Ne diyorsun?
Hediyemiz.
Vallahi şanslısın.
Olur Seda abla. Evet.
Yani Suna Özdemir gibi bir hanımefendi Aysu'ya dedi ki, Aysu hakikaten ballısın maşallah.
Evet.
Makyajı da gelinliği de benden dedi.
Bizden.
Teşekkür ederiz.
Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Peki sevgili Suna Özdemir, başka eklemek istediğim bir şey var mı? Ben tasarımlarına bayıldım. Hayallerine hayran oldum.
Sizi de gelin etmek istiyorum.
Ben de isterim.
Ben sizi gelin etmek istiyorum lütfen.
Aa, ben de isterim derken ben de size dikmek istiyorum. Anladım size de.
Yine mi ben? <laughs> Kürşat gülme ya. Oğlum ben ne yapayım? Bak halk istiyor. Kendim için seni haberdim. <laughs> Öyle dalga geçme ben. Hangisi? Yok bu Aysu'nun gelinliği olacak o.
Şimdi bizim gelecek ay Türkiye olarak, Türkiye'den diyeyim, İngiltere, Londra'da fuara katılıyoruz.
Kapatacak onu.
İnşallah orada temsil edeceğim. İnanılmaz güzel tasarımlarımız var.
Senin üstündeki de yıkılıyor bacım.
Çok isterim.
Şöyle bir dön. Sen göstermedin kendini. Suna Özdemir. Bak bak bak. Harikasın.
Sizin yanınızda
Yani ona göre şöyle kollarını bir kaldır ayol, bir görelim ne güzel yapmışsın.
ben beyaz melek diyor gelinler bana.
Öylesin. Bu peki bu da mı senin?
Kanatsız melek ama kanatlarımı taktım bugün.
Sunacığım bu kumaş da mı sana ait?
Tabii, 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 tabii.
Helal.
Desen tasarımına kadar.
Helal. Vallahi çok beğendim. Şöyle siyah mı lacivert mi o yoksa antrasit mi?
Antrasit lacivert.
Antrasit.
Evet.
Gelir misin hayatım öne? Bir kere daha bir görelim şöyle. Evet. Şöyle bir dönersen. Sunacığım muazzam olmuş. Ellerinize sağlık. Ayrıca atölyendeki herkesi kutluyorum. Emek var.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
El emeği, göz nuru var bu işlerde arkadaşlar.
Evet, arka mutfak çok önemli. Evet.
Aysu'nun gelinliği şöyle bir öne alalım. Ha. Evet. Çok güzel değil mi? Harika. Peki bu tesettür gelinliğimizi de şöyle öne alalım. Baş şeylerine bayıldım. Duvaklara bayıldım. Çok güzel. Sunacığım tebrik ediyorum. Bayıldım bayıldım. Bu kumaş da mı sana ait?
Hepsi tamamı. Evet.
Daha ne olsun? Başarılı kadınları ayakta alkışlıyoruz. Başarılı iş kadınları, güçlü kadınları ayakta. Hayatım gelir misin sen de öne?
Evet.
Bir daha şöyle bir dön.
Sadelik.
Evet. Evet. Suna diyorum ben deminden beri, ne dedim ki? Suna demiyor muyum ben deminden beri?
Evet.
Evet. Oğlum siz nerenize dinliyorsunuz beni? Suna diyorum sabahtan beri kız. Aa, beni mi şeye düşüreceksiniz siz? Trollüyorsunuz mu beni? Trollüyorsunuz. Evet Suna Özdemir. Bayıldık bayıldık hayatım. Şöyle gelir misin? Tek tek. Hoşuma gitti. El emeği, göz nuru. Suna Özdemir'in atölyesinde çalışanları alkışlıyorum buradan. Harika iş çıkarmışlar.
Çok güzel.
Makyözümüz kendisi.
Suna, peki.
<laughs> Eğitmen makyözümüz. Yani tabii tabii
Öyle mi? Oo, bir gün bana da yap. Bakayım kirpiklerine.
inanılmaz, inanılmaz güzel makyajı vardır.
Çok güzel. Benimkini beğendin mi? Aslında sen yapsan daha mı güzel yapar, gül duymasın.
Hep güzelsiniz.
<laughs>
Hep güzelsiniz Seda Hanım.
Çok güzel, beğendim. Peki Sunacığım, bazı modacıları biliyoruz, iğneyi tutamazlar. Sen, ben bu işin arka planında da varım, dikerim. Hepsini yap. Gerçi bir dikiş makinesiyle başladım demenden anladım.
Bir gecede 14 abiye diktiğimi biliyorum.
Ama
Bir gecede. 20 dakikada istediğiniz abiyeyi burada makinayı getirin dikerim. İstediğiniz abiyeyi. 20 dakika.
bu çok önemli. Biliyor musunuz? O toplu iğneyi tutamayan var.
Evet, evet, evet.
Sadece emirler yağdırarak şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın. Ama Suna diyor ki ben bu işin mutfağından geldim.
Evet.
Bir dikiş makinesinden nereden nerelere geldim.
Evet.
Gençlere tavsiyelerin nelerdir Sunacığım?
Gençlere tavsiye edeceğimiz çok şey var. Çünkü zaman değişik bir zaman. Artık hazırdan her şeyi tüketime doğru giden bir nesil, bir toplum var. Ben bir örneğim aslında. Sosyal medyadan da çok fazla tanınmışlığım var. Yani umutlarımı yitirmedim. Bir makinayla dediğim gibi sıfır hani ne derler katkıyla buralara geldiysem, bugün Türkiye'nin her dışına da açılmışsam bu bir emektir ve emek gerçekten hani ben ayet-i kerimede diyor ya hani kader gayrete aşıktır. Ben gayret etmeseydim bu iş olmazdı.
Ne güzel bir söz.
Hep şunu tavsiye ediyorum. Diyorum ki ben göle maya attım. 50 defa attım. Farklı yollardan attım ama göl maya tuttu.
Bayıldım sana. Bayıldım sana. Sevgili Suna Özdemir için alkışlar.